Sinem A B C üçgeni biçimdeki kağıdı B D boyunca katladığında B A üssü D üçgeni elde ediliyor. G kağıdın ağırlık merkezi ve oranımız sekiz. A üssü K bölü K D oranı soruluyor. Yani bize şuradaki oran soruluyor. Şimdi alan oranı verilmiş, ağırlık merkezi verilmiş. Benim bu oranı bulmam için şuradaki alanlara ihtiyacım var. Çünkü sonuçta hep alan oranından gitmiş soru. Önce katlamamızı yapalım. Katlamada A B nereye gelmiş? B A üstüne, yani bu ikisi eşit. A D nereye gelmiş? A üssü D'ye. Aynı şekilde açılarımız burada eşit ve şurada da eşittir aynı üçgen ve teta dersem bu açıda teta olmuş oluyor. Ağırlık merkezini kaçırmayalım. Ağırlık merkezinden geçen doğru neydi? Köşeden kenara ortalıyordu. Yani B'de kenar ortayımız. Alanlarımıza bakalım. Alan A B C tüm alan sekiz A ise şöyle yazalım. B A üssü K A'dır. B A üssü K. Hemen kırmızıya geçelim karışmasın. Yani bu A birimse A B C sekiz A'ymış. Kenarı ortalamıştı. Hemen yazalım. dört A'ya dört A olur. Çünkü kenar ortay alanı iki eşit bölgeye ayırıyordu. Bu noktada dört A yazmayalım çünkü katlamıştık şekli. O zaman bu taradı bu şekilde bu aynı dört A ise burası da dört A olacak. Geriye ne kalır? üç A. Zaten aradığımızda bu alan oranıydı. A üssü K, K D yükseklere eşit olduğu için bire üçtür yine oranımız. Yani cevabımız Bolu değerli gençler. A B C dik üçgeni şeklindeki bir kağıda aşağıdaki adımlar uygulanıyor. A B B C'ye dik, D E A B'ye dik verilmiş. Birinci adımda A D E üçgeni D E boyunca katlanıyor. İkinci adımda üst üste gelen kısım kesiliyor. Bir alan bağıntısı verilmiş, yine bir alan oranı isteniyor. Önce katlamalarımızı yapalım. Birinci adımda A D E üçgenimiz, şu üçgenimiz D E boyunca katlandı. Ne oldu? Bu üçgenin aynısı burada oldu. Dolayısıyla A D ile D F eşit. Aynı şekilde bu açımız buraya geldi ve bu açımız da buraya geldi ve A'miz nerede? F'mizde. Katladıktan sonra üst üste gelen kısım yani A D E üstüne geldi D F'nin, bunu kesti burada. Alan oranlarına bakalım. Alan A B C tüm alanımız dokuz S, şuraya yazalım. B C E F, B C E F onu da burada gösterelim, yedi S. Yani şu yedi S'miş.
Orandan tüm alan dokuz S'miş. Hemen yerleştirelim, kenara yazdım ama dokuz S ise yedi S burada kaldı. Bunlar da birebir ayırdı. Aynı üçgen olduğu için alanları da nedir? Eşittir. S, S. Şimdi bize alan oranı sorduğu için biz alan oranını yani benzerlik oranına geçiş yapacağız alan oranlarından. Çünkü bize oran lazım geçmemiz için. S'e sekiz S, bakın D E ile B C paralel. Dolayısıyla yukarıdaki üçgenin alanıyla büyük üçgenin alanları oranı nedir? Benzerlik oranının karesidir. Yani bunun karekökü neyi verecek bize? Benzerlik oranı verecek. Hemen şuraya K diyelim. Burası da K ise bir bölü üçtü. K'ya üç K olacak. Nedir burası da K'dır. D E paraleldi B C'ye. bire iki. O zaman karşıyı da ne yapar? M'ye iki, M bire iki oranında ayırır. Bundan sonra bu alanları bulmamız gerekiyor. B C F'nin alanının A B C yani şu alanı bulmam gerekiyor. Hemen burada bakın bu çizgiyi yani F C'yi uzatırsam zaten oranları bulduk. M A E tabanına ait E C iki M. Baktığımız zaman E F'yi çizersek bu iki üçgenin yüksekleri aynı. O halde M'ye iki S gelmişse iki M'ye dört S gelir çünkü iki katı. Geriye ne kalır? üç S. Yani bize sorulan alan üç S bölü tüm alanımız zaten dokuz S'ti. Sadeleştirirsek bir bölü üç, yani cevabımız Bolu olur değerli gençler.